Günaydın ve günlük piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz.
Blok zincir şirketi Ripple, ABD'nin 43. Mali İşler Sorumlusu Rossi Ross'un yönetim kuruluna katıldığını açıkladı. Pfizer bu yıl 2,5 milyar aşı teslim etmeyi planlıyor. Hali hazırda 1,6 milyar dozu kapsayan kısmı için sözleşme yapıldı. Hindistan'ın Mart ayında ithal ettiği petrol önceki ayları geçti. Ama bu ekonomik yükseliş tekrar düşüş yaşayabilir. Çünkü dünyanın en büyük 3. ham petrol ithalatçısında karantina yenileniyor. Sterlin dolar paritesi son seansta pek değişim göstermedi. MACD pozitif sinyal veriyor. Son seansta avro dolara karşı %0,4 düştü. Stokastik indikatörü negatif sinyal veriyor. Avustralya doları son seansta Amerika Birleşik Devletleri dolarına karşı %0,6 düştü. CCI'ye göre gereğinden fazla düşmüş bir piyasadayız. Dolar yen paritesi son seansta yukarı doğru küçük bir düzeltme yaparak %0,1 arttı. Williams indikatörü gereğinden fazla yükselmiş bir piyasa gösteriyor. ABD ADP istihdam değişimi 12.15 GMT'de, ABD ISM hizmetleri PMI 14.00 GMT'de, İspanya market hizmetleri PMI 07.15 GMT'de yayınlanır. İspanya işsizlik değişimi 07.00 GMT'de, Japonya BOJ para politikası toplantı zabıtı 23.50 GMT'de, Birleşik Krallık 10 yıllık bono müzayedesi 10.30 GMT'de yayınlanır.
Umuyoruz ki bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Öncelikle verimli bir ticari gün dileriz. Yarın sabah son dakika haberler için ve finansal etkinlikler için giriş yaptığınızdan emin olun.